Türkiye'deki bütün kültürler, renkler ve sesler İstanbul'da toplanmış. Doğu, batı, kuzey, güney, geçmiş ve geleceği de yanlarına alıp İstanbul'da buluşmuş. Ezan sesleri, çan seslerine, ilahilere, nefeslere karışmış bu eski şehrin semalarında. İnançlar da taşınmış Anadolu'dan. Göçle gelen gelenekler hayat bulmuş yeni topraklarında. Kimisine yol göstermiş İstanbullu dervişler, kimisine mekan olmuş eski dergahlar. Kentleşmenin asıl sembolü olmuş onlar için İstanbul. Yeniden yapılanmanın gücünü vermiş bu şehir. Köylerinden göçmüşler bu kentin varoşlarına. Gönüllerinde getirdikleri inanç öğretisi yaşıyor hala tüm sorunlara meydan okurcasına. Alevilik taşıyor kendisini 21. yüzyıla. Aleviler özellikle 1970'li yılların ikinci yarısından sonra göçlerle büyük şehirlere yerleşerek modern hayatın içinde kendilerine yer bulmuşlar. Gerek dinsel, gerekse toplumsal alanda kendilerini yenilemeye çalışmışlar.
Aleviler modern hayata iki fazla girmiş durumdalar. Bu fazlardan bir tanesi gerçekten çağdaş yaşamın felsefesi ve dünya görüşü fazı var. Ama bu fazla Aleviler fiziki olarak değil, düşünsel olarak çok varlar. Yani bir kavramsal konuların tartışılmasında insan hakları, efendim kul hakları, inançlar ve insanlar konularının tartışıldığı aşağı yukarı her akademik ortamda Alevilik var.
Yoksulluk ve eğitim olanaklarından mahrum olmaları nedeniyle kentlere giden Alevilerin yerleştikleri yerler şehirlerin kenar mahalleleriydi. Kentlerin kenar mahallelerinde Alevilik inançlarını ve geleneklerini yaşatma fırsatını ise cem evlerini inşa ederek yakalamışlardı.
Alevilerin olduğu ortamlar ise bizim işte cemevlerimiz ve Alevi inancını sürdürdüğümüz mekanlar. Şimdi inancı sürdürdüğümüz mekanlarda Aleviler de var, tabii Alevilik de var. Ama orada Aleviliğin daha çok uygulamaları, ritüelleri ve yaşam tarzını görürsünüz.
Ali'yi de yanına alarak veda hutbesini okurlar. Ve şöyle hitap eder. Ey insanlar! Yakın bir zamanda aranızdan ayrılacağım.
Alevi Bektaşi dergahları 13. yüzyılda Hacı Bektaş Veli ile başlamış, 16. ve 17. yüzyılda ise daha sistemli ve yaygın hale gelmişti. Bu geleneğin devamı olarak pek çok şehirde olduğu gibi İstanbul'da faaliyette olan cemevleri, Aleviliğin dini ritüellerini yaşatmaya çalışıyor. İstanbul'daki cem ve kültür evlerinde her hafta perşembe akşamları veya pazar günleri cemler düzenleniyor. Hemen hemen her gün açık olan aşevlerinde pişen yemekler misafirlere dağıtılıyor. Muharrem aylarında aşure ikramları yapılıyor. Ayrıca Alevi vatandaşların cenaze merasimleri bu cemevlerinde yürütülüyor.
Karacaahmet var, Sütlüce'deki Karaağaç Tekkesi var, Göztepe'deki Şahkulumuz var, Erikli Baba var. Çok sayıda dergah var kent merkezlerinde. Bugün İstanbul'da 80 civarında cemevimiz var. Belki 80'den de fazladır yani ben hani bildiğimi söylüyorum ama daha fazla olduğunu da zannediyorum. Bunların bir kısmı da gerçekten kentsel ölçüde büyük, monumental yapılardır yani. 4000 metrekare, 5000 metrekare kullanım alanı olan yapılar vardır.
Şam'dan bize name geldi, rehber sana haber olsun, rehber sana haber olsun. Hak kuluna eyler nazar, dört kılıp sana ben bizi.
Kalleş gelmiş cemi bozar, gözü sana haber olsun, gözü sana haber olsun.
Cemevlerinin bir diğer işlevi, Alevi vatandaşların cenazelerinin 40. gününde Kur'an okutulmasıdır. Şehirlere ilk yerleşim döneminde gecekondularda yaşayan Aleviler, 40 yemeklerini evlerinin bahçelerinde yapabilmekteydiler. Şehrin büyümesi, tek katlı evlerin apartmanlara dönüşmesini beraberinde getirmişti. Bu adetlerin apartman dairelerinde yapılmasıysa günümüz şartlarında artık mümkün olmadığından, cemevleri kaçınılmaz bir ihtiyaç olarak ortaya çıkmış. Büyük şehirlerdeki cemevleri, Alevi vatandaşların dini ihtiyaçlarını karşılamakla yetinmiyor. Çeşitli kültür, sanat faaliyetleri yapılıyor. Bilgisayar, müzik, tiyatro, el becerileri, okuma yazma kurslarıyla insanlara hizmet etmeye çalışıyor.
Alevi'nin ibadet ihtiyacı var, bir de Alevi'nin muhabbet ihtiyacı var. Şimdi bu ikisi de aslında Alevi olmanın insana yüklediği ihtiyaçlar. Sadece Alevi olmanın fiziki ihtiyaçlarını karşılamak yetmiyor. Bir de o muhabbet dediğimiz, yani işin düşünsel boyutunu, işin felsefi boyutunu da kavrayacak ortamların oluşması lazım Aleviler açısından. Bu her ikisinde de şu anda sorunlarımız var doğrusu. Kentlerde bazı yerlerde gayet gelişmiş, her türlü hizmeti sunabilecek cemevlerimiz var. Oradan 150 metre ileride veya 300 metre ileride hiçbir imkanı olmayan çok zavallı cemevlerimiz de var. Dar imkanlarla yürüyen cemevlerimiz ve yapılarımız da var.
Gönlümüzde kin, kibir, benlik var ise tövbe günahlarımıza estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah yaşandı. En sonunda İsmail
Aleviler uzun yıllar aşiret düzeninde dışa kapalı bir toplum olarak yaşamışlar.
gözlerine perdeler indirdi. Onlar kördür.
İnançlarını daha ziyade sözlü gelenekle yaşatmaya çalışmışlar.
Ama eğer varsa çıkmıyorsa vebal onun boynuna.
Yazılı belgelerse pek çok nedenden dolayı kısmen de olsa tahrip edilmiş. İnanç önderleri sözlü gelenek üzerinden inançlarını genç nesillere aktarmaya çalışmışlar.
Allah Allah.
Bütün canlıları sudan yarattı.
Allah Allah.
Allah her istediğine şifa verir.
Allah Allah.
Selamun ala İmam Hüseyin.
Ya Hüseyin.
İmdad İmam Hüseyin.
Ya
Günümüzde Alevilik inanç öğretisinin şehirleşen Alevi kitlelerine bilimsel metotlarla anlatılması gerekliliği, Alevi kanaat önderleri tarafından sıklıkla dile getiriliyor. Aleviler, akademik kadroların daha fazla eser vermesini ve araştırma yapmasını istiyorlar.
Alevilerin veya Aleviliğin sivil yanı çok işten gelen bir güçlü sahiplenme güdüsü olmakla birlikte onu yaşatabilme refleksleri ve metotları tam kurumsallaşıp oluşmuş değil. Yani bir kez bilimden bir şeyi koparsanız yaşayabilme şansı yok. Aleviliğin mutlaka araştırılıp metodolojisinin, tarihinin, teolojisinin, sosyolojik boyutunun, felsefi boyutunun, yani her yönüyle araştırılıp gün ışığına çıkarılması gerekiyor. Yani bir bilimsel çalışmaya tabi tutulmalı Alevilik. Bu bilimsel çalışmanın mutlaka alanları oluşturulmalı. Üniversitelerde, işte okullarda insan yetiştirilmeli, araştırma alanları yaratmalı ve en çok da bilimsel toplantılarda konuşulmalı, tartışılmalı ve böylelikle Aleviliğin bir kez müktesebatı, yani birikimi, değerleri oluşturulmalı ve bunu da Alevilere aktarmak gerekiyor, sahaya aktarmak gerekiyor. Bu noktada çok ciddi bir eksiklik var.
Cemevleri sadece ibadet edilen yer değil, ibadetin algılandığı, ibadetin çözümlendiği, ibadetin neden ve niçin yapıldığının da tartışıldığı alanlar olmak durumunda. Bu fonksiyonu da vardır. Bilirsiniz bizim cemler başlamadan önce muhabbet vardır. Her cemin önünde 15-20 dakikalık bir sohbetimiz vardır. Bu muhabbetin daha da artması gerekir. Yani Alevilik çok geniş bir tarih içerisinde, 1400 yıllık bir tarih içerisinde çok sayıda simge geliştirmiştir. Her simgenin saatlerce konuşulabilecek anlamları vardır. Bu anlamların tartışılabilmesini sağlayacak ortamların cemevlerinde oluşması lazım. Peki bunun için ne lazım? Şimdi bugün mekanlarımız var. Cemevlerimizde mekan oluştu, adamlarımız yok. Sen şeyden yoksunsun. Din adamı yetiştirme kurumlarından yoksunsun.
Dini ve kültürel hizmetlerde bulunmak amacıyla kurulan cemevleri, vakıf veya dernek statüsünde faaliyetlerini sürdürüyor. Fakat bu vakıf ve derneklerin sayısının fazla olması bir takım sorunları da beraberinde getiriyor.
Bir inancın doğru aktarılabilmesi falan için bu bir takım ortamların oluşması lazım. Bu ortamların oluşmadığı bir ülkede yaşıyoruz biz. Böyle bir bu ortamların oluşmadığı bir ülkede de her adam kendi mahallesinde kendisini koruyacak, kendisini bir yerlere doğru götürecek bir şey arıyor. Bir olanak arıyor ve o işte orada bir dernek kuruyor falan. Herkesin kendi ölçeğinde ulaşabildiği kadar adamla örgütlenmesinden daha tabii bir örgütlenme tarzı olmaz. Yani dolayısıyla adam oturduğu yerde, adam yaşadığı yerde kendisini kurumlaştırdı. Hukuk içerisinde kendine bir yer arıyorsun. Aleviliğin algılanmasında, Aleviliğin uygulanmasında Aleviler arasında hiçbir fark yok. Yani bu Aleviler kaç kişi şimdi? Taban o. Geride ne var? Alevi kurumu geçinen bizler varız. Yöneticiler var, Alevi kurumları var falan. Ha onlar arasında çok fark var. Ama bunların farkı Aleviliğin farkları değil. Alevilikteki farklılık yok. Alevilerin kurum yöneticisi görünenler, bu yöneticiliği kapmış olanlar veya yönetenler veya yönetici olanlar veya yöneticilik pozisyonuna şu ya da biçimde ittirilmiş olanlar arasında tabii çok geniş görüş ayrılıkları var. Bu çok doğal. Bu ne zaman Alevi tabanı kendi yönetici kitlelerinin üzerinde demokratik baskısını kurabilirse o zaman oralarında yeknesaklaştığını göreceksiniz.
Şehirlerdeki cemevlerinin sadece Alevilerin ibadetlerini yürüttüğü bir yer olarak algılanmaması gerekiyor. Toplumsal barış ve iletişimin sağlanması için ibadethanelerin, vakıfların, sivil toplum örgütlerinde olduğu gibi cemevlerinin dikkate alınması gerekiyor.
Sünni veya Hristiyan veya inançsız, yani her kim olursa olsun cemevine geldiği zaman cemevi bize ait bir yer değil ki. Cemevi bir inancın merkezi. Oraya gelen her insan ihlasla geliyorsa, iyi niyetle geliyorsa başımızın tacıdır. Gelir, tanışır, konuşur, sorar, ceme de katılıp izleyebilir. Bilmem işte lokmamızı paylaşabilir bizimle. Bizim hep bütün cemevlerimizde aş verilir. O aşı da paylaşmak için yapıyoruz yani.
Bizde ne kadar yedirirsen o kadar delilin olur. Hani bilirsiniz bir dualarımız vardır, sofra duaları. Orada denir ki yiyene helal, yedirene delil olsun. Yani birisine bir şey ikram edebilmek bir Alevinin en büyük isteklerinden bir tanesidir. Dolayısıyla kim gelse bir nefesimizi alsa, bir çayımızı içse, bir yemeğimizi yese, bizimle birkaç saati paylaşsa biz mutlu oluruz. Sünni veya Şafii veya Hristiyan veya işte inançsız her kim olursa olsun cemevlerinde hepsi baş tacıdır. Yani biz çok da memnun oluruz bu arkadaşlar gelseler, o söyleşilere katılsalar, sonra konuşsalar, sonra tartışsalar, deseler ki şunu şöyle söyleseniz biz daha kolay anlardık falan. Yani çok memnun oluruz tabii. Biz yani bu toplumda biz beraber yaşıyoruz, ayrı yaşamıyoruz.
600 kişilik bir cem yaptık. Yarısı Sünni kardeşlerimizdi ve gelip izlediler. Şu veya bu şekilde ceme katıldılar. Dolayısıyla biz gelmelerini önemsiyoruz. Çok değerli buluyoruz. Misafir olmak, mihman olmak Aleviler açısından çok önemli bir olgudur. Yani onu baş tacı etmek gibi bir şeydir. Alevi değerlerinin öğrenilmesine de engel bir durum yok. Ve gerçekten de son dönemlerde çok önemli. Medyanın bir miktar ilgisi ve devlet o çalıştaylar sürecindeki kamuoyu ilgisi çok doruktaydı. Cemevlerinde artık işte yerel idarelerin ilgisi, Diyanet İşleri Başkanı'nın son dönemdeki çıkışı vesaire Sünnilerde çok ciddi bir merak uyandırdı. Ve geliyorlar, uğruyorlar da. Muharrem'de oruç açma yemeğimizin birkaç günü Sünni yurttaşlarımız o oruç açma yemeğini hazırlıyor ve bizimle birlikte oruç açıyorlar. Yani hiç kuşkusuz iletişimin, diyaloğun başladığını ama daha da gelişmesi gerektiği gibi bir ihtiyaç var. Daha algıların kırılması, olumsuz algıların kırılmasına ihtiyaç var.
Geleneksel anlamda dedelik-taliplik ilişkisi kentleşme ve göç sonrasında değişmeye ve azalmaya başlamış. Aleviler kentlere göç ederken birçok Alevi dedesi de köylerinde ikamet etmeye devam etmiş. Kentleşen Aleviler her ne kadar dedeleriyle ilişkilerini koparmasalar da kırsal bölgelerle etkileşim azalmaya başlamış. Bu nedenle şehir şartlarına uygun bir Alevilik yapılanması kendiliğinden gündeme gelmiş. Köylerdeyken sadece ikrarlı yani müsahipli çiftler ceme girebilirken, şehirlerde herkes cemlere katılır duruma gelmiş. Dolayısıyla müsahip erkanı, görgü erkanı son derece kısıtlı çevrelerde yapılır olmuş.
Dedelik, taliplik süreci içerisinde kırsal alandayken bir aidiyetlik vardı. Yani bir dede taliplerini kontrol edebiliyordu tamamen. Kentleşme ile birlikte dede de kente geldiğinde çok sayıda değişik ocaklara bağlı veya değişik dedelerin talipleri bir beldenin içerisinde eş zamanlı bulundular. Gelen dede de o aidiyetlik ilişkisinin dışında inanç ihtiyaçları bağlamında dedeyle buluştular. Bir farklılık da oluyor. En azından Aleviliğin belki işte genelleşmesinde, algılanmasında, daha lokal olmaktan veya sınırlı olmaktan ziyade gelişmesi, genişlemesi anlamında bir faydası olur diye düşünüyorum. Yani kentteki Aleviliği bir dar bölgeden daha geniş bir bölge bir dedenin hitap etme durumu var. Onu iyi yetişmiş bir dedenin de daha çok sayıda Alevi'ye ulaşma şansı açısından olumlu değerlendirmekte fayda var diye düşünüyorum.
Artık şehirlere göç eden Alevi dedeleri, kendi taliplerinin ve köylülerinin dışında cemevine gelen tüm Alevilere dedelik hizmetini sunuyor. Alevilik yolunun öğretisini, ritüellerini cemevine gelen herkese anlatıyor. Alevi dedelerinin daha fazla kişiye hitap etmesi, kaçınılmaz olarak kendilerine düşen sorumluluğu da arttırıyor.
Hazreti İsmail soyunda kimler geldi? İşte iki cihan serveri Muhammed Mustafa ve onun ehli beyti İmam Hüseyin Kerbela'da.
İşiniz rast gelsin. Dilde dileklerinizi, gönülde muratlarınızı vere. Yüce Allah'ım gördüğümüzden geri koymasın. Hadi yavrular benim canlarım.
Alevilik inanç sisteminin geleceğe taşınması için vakıf ve dernekler marifetiyle ortaya çıkan tüm yapılanmalar ve kazanımlar son 20 yılda elde edilmiş. Alevi kanaat önderleri, zaman sana uymazsa sen zamana uy ilkesinden hareketle inancı yaşamanın bilimsel bakış açısıyla olacağı görüşünde.
Bu araştırmaların, bu tartışmaların çok daha geniş bir zemine yayılması lazım ki bizim bugün kurduğumuz cemevleri ne akademik bilgi taşınsın. Akademisyenlerin elindeki bilgi orada halkla buluşacak. Cemevinin çok önemli bir fonksiyonudur bu. Bu fonksiyonu yerine getirebilmek için cemevi yönetimleri de uğraşıyor bugünkü imkanları dahilinde.
Bizim Allah'ımız bir, peygamberimiz bir, dinimiz bir, kitabımız bir.
28 Mayıs 2011 tarihinde Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Mehmet Görmez'in Erikli Baba Cemevi'ni ziyaret etmesi birçok kesim tarafından tarihi bir olay, bir ilk olarak değerlendirildi. Diyanet İşleri Başkanı'nın Alevilerin en az Sünniler kadar bu ülkenin asli unsurları olduğunu dile getirmesi Alevi vatandaşlar tarafından olumlu karşılandı.
Çok münevver, çok iyi yetişmiş bir İslam aydını ve hümanist bir bakış açısı var. Alevilere karşı özür borcumuz var diyerek konuşan bir insan. Ve biz kendi cemevimizde bulunduk ve bir cemevi ziyareti düşünülüyor. Çok büyük bir olay olarak algılandı, tarihsel olay olarak algılandı ve tüm basın kuruluşları çok heyecanlı bir şekilde bu olayı görüntülemek ve haber yapmak istediler. Ve bu da anlaşılıyor ki Diyanet İşleri Başkanı ziyareti çok önemli.
Hizmet edelim gerçeğe ol şahı merdana karşı. Varalım ulu divana Muhammed servere karşı. Varalım ulu divana Muhammed servere karşı. İki cihan seven yari, gönül bir vefadan fari. Sıralandı er katarı, azmeyle didara karşı. Sıralandı er katarı, azmeyle didara karşı.
Hacı Bektaş Veli, incinsen de incitme. Yunus Emre, yaradılanı hoş görürüz, yaradandan ötürü. Mevlana, istersen 1000 kere tövbe edip tövbeni bozmuş olsan da yine gel diyerek yol göstermiş tüm insanlığa.
Yürü menzile yete gör, küfrü imana sata gör. Kadim ikrarın tuta gör, ahd ile peymane karşı. Kadim ikrarın tuta gör, ahd ile peymane karşı. Hak dedim meydana geldim, mürşidimsin sana geldim. Ateşine yana geldim, şeması pervane karşı. Ateşine yana geldim, şeması pervane karşı. Şükür hak ile pazarım, hakkın ismini yazarım. Sadık der bahri yüzerim, o yüzen ummana karşı. Sadık der bahri yüzerim, o yüzen ummana karşı.
Ozan'ın dediği gibi, meluliyim, sözümüz bir dostumuzla özümüz bir, yer içeriz, nazımız bir. Sen ben diye kavgamız yok diyerek bakmalı yaşama, dünyaya ve tüm inançlara.